Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne.
Bugün neler yaptınız bakalım?
Her zamanki şeyler işte anne.
Kardeşine göre öyle değil galiba. Hadi üzerinizi çıkartın, gelin bakalım.
Ben sana ne söyledim hayat?
Ya abi.
Oy. Benim güzel kızıma ne olmuş böyle? Kim üzmüş benim meleğimi?
Herkes benimle dalga geçiyor anne.
Kim dalga geçiyor benim güzel kızımla?
Arkadaşlarımın hepsi.
Neden?
Anne kış geldi, hala hırkayla gidiyorum okula. Arkadaşlarım gülüyorlar. Ayakkabılarım da çok eski. Ben yeni bir ayakkabı, bir tane de mont istiyorum.
Ay benim güzel kızım. Sen hiç üzülme. Ben şeker getirmemişim size.
Aşk olsun. Annem çok üzdü hayat. Ne olur üzme annemi. Bak sonra hasta olur. Kim bakar bize?
Ama ben de çok üzülüyorum abi. Ben en iyisi okula gitmeyeyim.
Olur mu öyle şey hayat?
Gitmem. Arkadaşlarım bana gülmesinden bıktım artık.
Güzel kızım benim. Sen hiç üzülme, olur mu?
Anne,
Efendim bir tanem.
ben okula gitmesem sen üzülür müsün?
Sen okula gideceksin. Tamam mı? Hiç merak etme.
Fırat, benim bir yere gitmem gerekiyor. Sen kardeşinle kalır mısın oğlum?
Anne nereye gideceksin?
Bir işim vardı, unutmuşum. Şimdi geldi aklıma. Geç kalmam. Tabağınızdaki her şeyi bitirin. Karnınız doysun. Oldu mu?
Tamam anne. Hadi yesene.
Yemeyeceğim.
Araba hazır mı Serdar Bey? Tamam, Akın geliyor. Araba hazır oğlum. Annen hatırlatmasa bugün matematik hocasının geleceğini unutmuştun.
Ya baba, akıl mı kalıyor insanda şu derslerden? Bir de telefona heyecanlandım tabii.
Hele zayıf olan derslerini bir düzelt. Bak ben sana daha neler alacağım neler. Hadi eve geç kalacaksın. Hadi oğlum kalk. Hocanı bekletme.
Tamam o zaman görüşürüz baba. Ama teşekkürler. Sen kralsın, sen kralsın baba. Kimin babası ya?
Oo süper. Süper.
Orhan Bey, sizinle bir konu hakkında görüşecektim.
Sekretere söyleyin.
Ne olur size anlatayım.
İyi tamam buyurun. Sizi dinliyorum.
Orhan Bey, benim sizden bir ricam olacak.
Ne ricasıymış bu?
Benim bir miktar paraya ihtiyacım var.
Bu hayatta herkesin paraya ihtiyacı var.
Çocuklarımın ayakkabıları. Orhan Bey,
Uzatmayın da ne söyleyecekseniz söyleyin bir an önce. Meşgul ediyorsunuz beni.
Hayat, sen niye dersini yapmıyorsun?
Yapmayacağım. Okula da gitmeyeceğim.
Öyle deme.
Abi, annem nereye gitti sence?
Bilmiyorum. Çok üzülmüştü. Gözleri dolu doluydu. Görmedin mi?
Ağlamış mıydı?
Galiba. Sana üzme annem dedim ama beni hiç dinlemedin.
Ama ben annemi üzmek istemedim ki. Ayşe, biz hiç annemi üzmedik değil mi? Üzmedik, üzmedik.
Şebek. <laughs>
benim 300 lira kadar bir paraya ihtiyacım var Orhan Bey.
Nurdan Hanım, hafta sonuna giriyoruz. Ben size parayı nereden bulup da vereyim?
Ne olur yardım edin Orhan Bey. Kızım.
Ben maalesef size şu anda o parayı veremeyeceğim. Çünkü yok.
Peki, pazartesi günü verebilir misiniz? Ne olur bu iyiliği yapın bana Orhan Bey. Ben iş yaparak kapatırım borcumu.
Pazartesi günü kasada para olur mu olmaz mı bilemem. Ama dur bakalım. Sadık Bey bulun siz. Elinde beyaz tişörtler var. Üzerlerine motifler işlenecek. Tanesini 2 liradan yaptırıyoruz. 150 tane alırsan 2 liradan 300 lira yapar. Ama yalnız onları pazartesiye kadar bana yetiştirmen gerekiyor.
150 tane mi?
150-150. Ne dersiniz? Yapabilir misiniz Nurdan Hanım?
Tamam, yetiştiririm.
İyi güzel. O zaman pazartesi gelirsiniz, 300 liranızı alırsınız.
Çok sağ olun Orhan Bey.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Anne bana yeni mont mu alacaksın?
Sadece mont değil, ayakkabı da alacağım. Oğluma da alacağım.
Ben istemiyorum anne. Benim montum da var, ayakkabım da var.
Ayakkabın delik abi. Geçen gün çorapların ıslandı, unuttun mu?
Islanmadı.
Islandı.
Güzel oğlum benim. İkinize de alacağım.
Anne, okula yeni montumla yeni ayakkabımla mı gideceğim?
Pazartesi günü de eskilerinizle gidin. Ben okula gelirim. Birlikte gider alırız. Olur mu güzel kızım?
Olur anneciğim. Ama anne, Ayşe'ye de ayakkabı alalım mı? Bak onunki de delik.
Alırız kızım benim. İkinize de bir örnek alırız. <laughs> Allah'ım sen yardım et.
Ay. Oh. Uyandınız mı?
Hayat uyuyor. Anne. Dün gece uyumadın mı?
Uyudum, uyudum.
Anne.
Efendim paşam.
Sen bu işleri bize mont, ayakkabı almak için mi yapıyorsun?
Bak ne diyeceğim. Hadi sen şimdi git fırından bize sıcacık bir ekmek al. Ben de kahvaltıyı hazırlayayım.
Peki anneciğim.
Oh Allah'ım, ne olur sen yardım et. Şu son kalanları da bitireyim.
Vallahi o fiyatı yapamayız. O zaman başkasına çalışırsınız. Bizim için sorun değil. Gel.
Beni istemişsiniz Orhan Bey.
Bugün firmalardan gelecek ödemeler var değil mi?
Var efendim.
Yatan paralara dokunmayın. Bir süre bankada kalsın.
Ama efendim,
Ne diyeceğini biliyorum Şahin. Evet. İşçilerin alacakları var.
bugün ödeyeceğimize dair söz vermiştik.
Oho Şahin Bey. Biz öyle her verdiğimiz sözü tutsaydık, şimdi bu şirket bu kadar büyümezdi. Hem sıkma canını. Sorun değil. Bugün benim şirkete gelmediğimi söylersiniz. Olur biter. <laughs>
Siz nasıl isterseniz Orhan Bey.
Hadi abi, tak çantamı.
Tamam tamam, heyecanlanma.
Bugün çabucak geçsin abi. Okuldan çıkınca yeni mont ve ayakkabı alacağız. Çok çabuk geçsin.
Hadi çocuklar, geç kalmayın.
Sen sevinmiyor musun?
Seviniyorum.
Hadi çocuklar, geç kalacaksınız. İyi dersler.
Anne okula geleceksin değil mi?
Geleceğim tabii.
Yarın arkadaşlarım beni tanıyamayacaklar.
Hadi yürü şebek. Allah zihin açıklığı versin çocuklar. Ay. Allah'ım sen yardım et. Emeklerimiz zayi olmasın. Çocuklarımın yüzü gülsün.
Gel.
Günaydın.
Günaydın. Nurdan Hanım değil mi?
Evet.
Buyurun.
Sizin haberiniz var mı bilmiyorum ama ben cuma günü Orhan Bey'le konuşmuştum.
Konu neydi?
Bana bugün yetiştirmem için iş vermişti. İşi teslim edince de ödemesini alacaktım.
Benim haberim yok. Orhan Bey bilgi vermedi bana.
Orhan Bey bir sorsanız.
Soramam. Çünkü şirkette değil.
Peki ne zaman gelir?
Hiçbir bilgim yok. Belki de bugün hiç gelmez.
<laughs> Tamam azizim. Benim borcum borç, sözüm sözdür. Hem bu akşam benim için de çok uygun. Ha bak kararınız kesin değil mi? Ona göre rezerv yaptıracağım ha. <laughs> Senin canın sağ olsun. Tamam balık olsun azizim. <laughs> Herhalde biliyoruz yani balık boğazda yenir. Ha, bu arada Rıdvanları da çağırdınız değil mi? Bak geçen sefer unuttunuz Rıdvan'ı çağırmayı, alındılar ha. <laughs> Yani Rıdvan'la birlikte 8 kişiyiz. Mükemmel. Akşam görüşürüz o zaman. <laughs>
Ya sizi de meşgul ediyorum ama benim o parayı bugün almam gerekiyor.
Orhan Bey gelince iletirim.
Ya gelmezse ne olacak?
Siz kaç parça iş aldınız?
150 parça.
2 günde 150 parça iş mi yaptınız?
Evet. Mecburdum. Çünkü ihtiyacım vardı.
Siz burada bekleyin biraz. Ben arkadaşlara bir sorayım bakayım. Orhan Bey'in ne zaman geleceğini biliyorlar mı?
Bekliyorum. Allah'ım ben ne derim yavrularıma? Oh.
Hayatım benim. Şimdiden sana haber vereyim dedim de sonradan bana neden geç aradın diye kızmayasın. Akşam hep beraber yemekteyiz. Artık sen kuaföre mi gidersin, ne yaparsın bilemem. Heh, bu arada Akın gelir mi? Neyse, o artık kendine dışarıdan bir şeyler sipariş eder. Şimdi işim var, kapatıyorum hemen, akşam görüşürüz. Gel. Hayrola Şahin Bey?
Efendim, Nurdan Hanım geldi.
Nurdan Hanım mı?
Evet efendim, Cuma günü iş vermişsiniz ona.
Ha. Hatırladım, hatırladım. Şu bizim rahmetli İsmail'in karısı.
Evet.
Ne yapayım geldiyse?
Aldığı işin hepsini bitirmiş.
Ne yapayım bitirdiyse?
Tam 150 iş yetiştirmiş. Bugün ödemesini alacağını söylemişsiniz ona.
Belki de söylemişimdir, hatırlamıyorum ama.
Parayı bugün alması gerekiyormuş Orhan Bey. Bana anlattığına göre...
Onun ne anlattığı önemli değil. Önemli olan benim ne anlattığım. Bugün kimseye ödeme yok demedim mi sana ben? Bana bakın Şahin Bey. Siz bunları benden iyi tanıyamazsınız. Bunlar çok güzel duygu sömürüsü yapar. Kiminin elektriği kesiktir, kiminin hastası vardır, kiminin ustası vardır, kiminin çocuğu hastadır. Vesaire vesaire. Bakın Şahin Bey, benden size bir tavsiye. İş hayatında yumuşak yüzlü olmak iyi değildir. Eğer ki yumuşak yüzlü olursanız siz kaybedersiniz. Şimdi çıkın lütfen. Şahin Bey, size çıkın dedim. Allah'ım yarabbim.
Ne oldu? Ulaşabildiniz mi Orhan Bey'e? Ne zaman gelecekmiş?
Ne yazık ki ulaşamadım. Ne zaman geleceğini de kimse bilmiyor.
Benim o parayı almam şart.
Üzgünüm Nurdan Hanım ama inanın benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
Belki öğleden sonra gelir. Ben de gelirim öğleden sonra.
Siz bilirsiniz. Ama bana kalırsa gelmeden önce bir telefon edin.
Peki. Kusura bakmayın. Rahatsız ettim.
Bu yaptığınız insanlık dışı Orhan Bey. Vicdansızlık bu ya.
Allah'ım ne olur Orhan Bey gelsin. Ne olur paramı alayım. Alamıyoruz diyemem. Allah'ım ne olur yardım et. Saat 1 olmuş. Ben gidinceye kadar 1:30 olur. Allah'ım ne olur rast getir.